Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ENVER GAMING oyunda. Bugün sizlerle beraber OKEY Plus adlı Android oyununda nasıl çip hilesi yapılır onu göstereceğim. Mesela burada şu anda çipler paralı arkadaşlar, böyle para falan geliyor.
Siyasette değişimin önü
Evet, satın alma başarısız oldu diyor. Ama onun hilesini yapacağız.
gösterilme şartları kolaylaştırılıyor.
Hemen Like Patcher adlı uygulamamıza geliyoruz. Buradan oyunumuzu seçiyoruz. Yama menüsünü aç. Kalıştır uygulamaya ÇLBL emülasyonla oyunumuzu yeniden oluşturuyoruz.
Şu anda arkadaşlar oyunumuzu içindeki normal data dosyalarını silip hackli çip hileli dosyaları yüklüyor şu anda. O işlemlerden geçiyor şu anda oyunumuz.
Arkadaşlar reklamda kaldırabiliyorsunuz. Yani öyle bir özelliğiniz de var. OKEY Plus'taki bütün reklamları kaldırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hala oluyor. Lütfen bekleyin yazısı var. Ben arkadaşlar olunca size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, 2 dakika bekledim ve hemen yama sonuçları elime geldi. Ve üzere arkadaşlar OKEY Plus adlı oyunumuzu yeniledi arkadaşlar. Yamadan sonra düzgün çalışması APK formatı düzgün çalışacağı anlamına gelmeyebilir diyor. Evet. Evet arkadaşlar, yanınızda bakın şurada Lock dediğinde oyunumuzu şu anda hackledi. Git diyoruz. Nasıl Evet gençler, cihaz.
Buradan ona ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu anda bizim normal olan
OKEY Plus adlı oyunumuzu
Android cihazımızdan kaldırıyoruz. Ve onun yerine yeni oyunumuzu buradan yüklüyoruz. Yine yeni oyun demeyelim de yine aynısı zaten.
Siz arkadaşlar böyle yeniden yükleyip böyle oyunu hackli oynayabilirsiniz.
Daha fazla arkadaşlar hackli video veya hackli oyunların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.